Hareketli bir magazin gündemi geride kalırken ünlüler bakın nasıl haber olmuş. İşte Cumartesi sürprizinin hareketli haber turu.
Magazin dünyasında bu hafta neler yaşandı? İşte ünlüler dünyasından haftanın heyecan verici gelişmeleri. Başrollerini Barış Arduç ve Hande Erçel'in paylaştığı Rüzgara Bırak filminin okuma provasından bu kareler yansıdı.
Getting naughty for somebody.
İlk defa bir projede bir araya gelen Barış Arduç ve Hande Erçel'in uyumu sosyal medyada çok beğenildi.
We evidently been preoccupied lately, shamelessly with a roused lady.
Arzum Onan geçtiğimiz yıl yirmi yedi yıldır evli olduğu Mehmet Aslantuğ'la boşanmış ve o zamandan beri hayatında kimsenin olmadığını söylemişti. İddiaya göre Arzum Onan'ın iki aydır Los Angeles'ta yaşayan iş insanı Orkan Özkan'la aşk yaşadığı söylendi.
We up in the party, getting naughty for somebody.
Arzum Onan'ın sevgilisi Orkan Özkan'la görüşebilmek için Los Angeles ve İstanbul arasında mekik dokuduğu konuşuluyor.
I wanna free you up, free you up.
Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çifti Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te binden fazla Latin hayranıyla bir araya geldi. Venezuela, Paraguay ve Peru'dan da Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftiyle tanışmak, fotoğraf çektirmek için gelenler içeri girmek için metrelerce kuyruk oluşturdu. İki oyuncu hayranlarından gelen soruları yanıtladıktan sonra yüzlerce kişiyle tek tek fotoğraf çektirdi. Sosyal medya paylaşımlarıyla devam ediyoruz. Hadise, içimdeki her kadın notuyla makyajlı makyajsız birçok karesini paylaştı. Güzel şarkıcının her hali takipçileri tarafından çok beğenildi.
Cause I can't sleep without you, no, I don't want to dream about you. Wish I had my arms round.
Eşi Hakan Baş'la Bodrum'da sezonu açan Bensu Soral tekneden bu bikinili pozlarını yayınladı.
Cause I can't sleep without you, no, I don't want.
Bir başka tatil paylaşımı da Burcu Kara'dan geldi. Güzel oyuncu kumsalda çektirdiği bu karelerle göz kamaştırdı.
Insomnia.
Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Feyza Civelek, dizinin sezon arasına girmesiyle birlikte resim sanatına merak sardı. Güzel oyuncu yaptığı bu tabloyu takipçileriyle paylaştı.
Seda Bakan yer aldığı Gelin Takımı filminin oyuncuları Mehmet Günsür ve Fırat Çelik'le olan bu pozlarını bu da tüm kızlar için dev hizmet notuyla paylaştı. Seda Bakan ardından yer aldığı Zeytin Ağacı projesindeki rol arkadaşları Tuğba Büyüküstün ve Boncuk Yılmaz'la olan bu renkli kareleri yayınladı. Show T V'nin sevilen programı Güldür Güldür Show'un oyuncuları Onur Buldu ve Aziz Aslan, üçüncü geleneksel Fethiye pozu notuyla sevimli çocuklarıyla olan dünden bugüne bu üç kareyi yayınladı.